Gençler merhabalar. Ee, bu videoyu e, TwinSpace'te nasıl giriş yapacaksınız, sayfaları nasıl yükleme yapacaksınız? Bu konuda sizi bilgilendirmek için e, hazırladım bu videoyu. Öncelikle şurada görmüş olduğunuz gibi TwinSpace etwinning nokta net adresine giriş yapıyorsunuz. Buraya girdiğiniz zaman karşınıza bu sayfa çıkacak. Kullanıcı adınız ve şifreniz öğretmenleriniz tarafından size verilmiş olması gerekiyor. Buraya kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdikten sonra oturum aç diyorsunuz. Sizi TwinSpace'lerin olduğu sayfaya gönderir. Yani kaç tane projenin içerisindeyseniz e, o projelerin klasörlerini göreceksiniz. Eğer sadece New Era projesinin içerisindeyseniz sadece şu dosya sizin karşınıza çıkacak ve direkt o dosyaya giriyorsunuz. E, buradaki yapacağınız işlemler, birincisi önce kendi profilinizi bir düzeltin. Bu profil kısmına gelin. E, fotoğrafınızı yükleyin ama biz öğrencilerde fotoğraf kullanmıyoruz. Avatar dediğimiz farklı karikatürize edilmiş karakterler kullanıyoruz. E, siz de kendi avatarınızı yaparak öncelikle e, avatar fotoğrafınızı buraya yükleyin. Şuraya görmüş olduğunuz gibi sizi anlatan kısa bir metin yazın ve gönder dediğiniz zaman da e, sizin profiliniz, pardon, profili düzenle kısmıyla geliyorsunuz. E, buraya fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Kendiniz hakkınızda bilgilerinizi yazıyorsunuz ve kaydet dediğiniz zaman profilinizi kaydetmiş oluyorsunuz. Ee, <coughs> ana sayfadan bahsetmek istiyorum size. Ana sayfa Facebook sayfası gibidir. Gördüğünüz gibi her öğretmenin yüklediği materyalleri burada görürsünüz. Yapacağınız birinci işlem ana sayfadan başlasın. Aynı Facebook'ta olduğunuz gibi beğeniyorsunuz ve yorumlar yapıyorsunuz. Buranın dolu dolu olması gerekiyor. Bunlar görmüş olduğunuz gibi Polonya grubundan diğer öğretmenlerimizin sayfaya yüklemiş olduğu fotoğraflar, resimler, haberler. Her birini burada göreceksiniz. Mutlaka her birinin altına tek tek girin, beğenin ve yorum yapın. Aynı Facebook'ta olduğu gibi. Bir sonraki yapacağınız işlem, materyallerden bahsedeceğim önce size, sonra sayfaları anlatacağım. Materyaller sayfalarda ve forumda kullanacağınız resimleri önce materyaller kısmında dosyalamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada öğretmenlere ait klasörleri görüyorsunuz. Siz isterseniz buraya öğrenci için bir albüm oluşturabilirsiniz. Ee, okulunuzun adını yazarak e, buraya bir e, fotoğraf albümü oluşturabilirsiniz. Diğeri videolardır. E, eTwinning'de, TwinSpace'de bir video yükleyebilmeniz için önce bunun mutlaka şurada göstereceğim, Dailymotion, Vimeo ya da YouTube kanalında yüklü olması gerekiyor ki U R L'sini buraya alıp yapıştırabilirsiniz. Önce YouTube'a yüklüyorsunuz. YouTube'daki linkini alıp buraya taşıyıp teslim et dediğiniz zaman Videonuz buraya yüklenmiş olacak. Dosyalar kısmı da P D F, Word, PowerPoint gibi sunumların yapıldığı, doküman dediğimiz dokümantasyonun yapıldığı kısımdır. Bunların her biri için kendi içinde mutlaka klasörünüzün olması gerekiyor. Klasörünü açmış olmanız gerekiyor. Onun dışında rastgele boşluğa yükler, yani hangi dosyada belli olmayan bir materyal gibi görünür. O yüzden mutlaka bir klasör açarak o klasörün üzerinden işlem yapmanız gerekiyor. Sonra sayfalar kısmına geliyorsunuz. Sayfalar kısmında sabit yüklenmişler olduğu gibi sizin yüklemeniz gerekenler de var. Örneğin nedir? Kurallarımız burada yazılı. Burada herhangi bir işlem yapmanız gerekmiyor. Burada partnerlerin kendilerini tanıttıkları noktalar var. Burası öğretmenleriniz için. Burada sizin yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Burası okulların tanıtımının yapıldığı yer. Buraya da siz bir şey yapmıyorsunuz. Poster ve logolar, işte burası sizin yükleme yapacağınız yerler. Öge ekle diyorsunuz. Hani materyalleri yükledik ya önce bütün yaptıklarımızı. Burada posterlerimiz ve logo çalışmalarımız var. Mesela e, siz bunu yüklemişsiniz. Ben bunu yüklemişim. Diğeri başka bir şey yüklemiş. Hepsi burada. <coughs> Öge ekle seçeneğiyle buradan adımı soyadımı yazıyorum. Başlık kısmına adımı soyadımı yazıyorum. İşte posterim mi, afişim mi, logom mu hangisi ise onu yazıyorum ve resim ekle diyorum. Seç dediğim zaman beni direkt materyallere yönlendirir. Daha önceden yüklemiştim ya. Oradan resmimi seçiyorum. Diyelim ki bunu seçtim. Kaydet dediğim zaman sayfanın altına seçmiş olduğum malzemeyi atar. Proje partner haritası burada sizinle ilgili değil. Bunlar tamamlanmış kısımlar. Ee, sizin diğer yapacağınız iş burası. Ee, kendinizi tanıtmanız gereken bir yer. Hani fotoğrafları yüklemek için bir avatar oluşturmanızı söylemiştim ya. Oradaki avatarınızı kullanarak burada fotoğraflarınızı e, seçin, yerleştirin. E, diğer ülkelerde göreceksiniz kendi fotoğraflarını kullanıyorlar. Ancak bizim Türk Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı karar gereği öğrencinin isim soyisim açık bir şekilde yazılmıyor ve fotoğrafı net olarak kullanılmıyor. Biz öğrencileri avatarlarla, yani e, karakterize edilmiş, başka e, karikatürize edilmiş ya da e, hayal kahramanlarını fotoğraf olarak kullanıyoruz ve tanıtıcı olarak sadece çocuğ, e, öğrencinin adını ve soyadının ilk harfini ya da sadece adıyla işlemler yapıyoruz. Burada nasıl yapacaksınız? Öge ekleye geldim. Adımı, soyadımı ve okulumu yazdım. Buraya benimle ilgili açıklamayı yapıyorum.
Ee, on yedi yaşındayım, bir yetmiş iki boyundayım, şu alanda okuyorum, e, projenin içerisinde olmaktan mutluyum. Daha önce bir projede çalıştıysanız ondan bahsedebilirsiniz. Yani burada kendinizi anlatmanız gerekiyor. Kaydet dediğiniz zaman da gördüğünüz gibi arkadaşlarınızın yazmış olduğu, e, şey, notlar gibi sizin notunuz da aşağıya otomatik olarak ilave edilecektir. Diğeri bana göre senin avatarın. Bir öncekinde kendinizi tanıttığınız alan var ya, orada bir başka arkadaşınızın herhangi birini okuyorsunuz. Okuduklarınızdan sizin gözünüzde o nasıl canlanıyor? Örneğin Ayşe'yi okudum. Ee, Ayşe'nin yazdıklarına göre Ayşe benim gözümde böyle. Yani onun avatarını tahmin ederek onunla ilgili bir avatar yapmaya çalışıyorsunuz. Bunların her birinin amacı sizin bu Web iki araçlarınızı, dijital okul yazarlığınızı geliştirmek ve bu Web iki araçlarınızı kullanabildiğinizi göstermek. Bakın bunlar birbirleriyle arkadaşlarının, Simay'ı böyle düşünmüş. Ee, bak Simay, bir Sena birbirlerinin fotoğraflarını yapmışlar. Siz de bu çalışmayı yapacaksınız. <clears throat> Bir takvim çalışmamız olmuştu. Ee, eğer burada eksiğiniz varsa lütfen buraya da bir, e, iki bin yirmi ile ilgili çalışmanızı koyabilirsiniz. Hmm, bu kısımlar sizlerle ilgili değil. Buraları atlıyorum. Buralar çünkü öğretmenlerin yapacağı çalışmalar. Gelelim modül bir kısmına. Evet, sizin için önemli olan burası arkadaşlar. Şimdi e, birinci modülümüzde, yani Polonya'ya yapmış olduğumuz hareketliliğin birinci konusunda öğrenci gezileriydi. Bu gezilerdeki amacımız gidilmeden önceki yer hakkında araştırma yapılması, ön bilginin edilmesi, burayı diğer arkadaşlarınıza tanıtacak bir infografikle anlatmanız ve ikincisi bir el broşürü oluşturmanız, üçüncüsü de öğretmenin yapacağı bir planlamaydı. Bunların her biri eğitim öğretimin içerisinde müfredata entegre edilmiş konulardır çünkü. Bunların kazanımlarını da öğrencilerle beraber sizin nasıl becerinizi geliştirdik, size ne kazandırdık, bunların gösterildiği yer. Burada yapacağınız ilk şey, gideceğiniz, nereye gitmeye karar verdiniz? Örneğin Antalya'da falezlere bir gezi düzenleyeceğiz. Falezleri anlatan bir infografik yapıyorsunuz. İlk yapacağınız. İkincisi, falezleri anlatan bir el broşürü hazırlıyorsunuz. Üçüncüsü, gittik, gezdik. Falezlerdeki yaptığımız gezi sırasında videolar çekiyoruz, fotoğraflar çekiyoruz. Bir günlük açıyorsunuz kendinize. Bunun için Wakelet programı ya da Sway programını kullanabilirsiniz. Padlet'i kullanabilirsiniz. Bu günlüğümüzü ayrıca kullanacağız. Onu bir kenara koyun.
Buradaki yapmış olduğumuz çalışmalardan döndükten sonra bir video hazırlıyoruz. Gitmeden önce hazırlık sırasındaki yaptıklarınız, gezi sırasındaki yaptıklarınız ve gezi sonrası dediğimiz olayda yapmış olduğumuz bütün bu çalışmaların video haline getirilmesi. Gitmeden önce bu hazırlığı yapmıştık. Orada şunları yaptık, şey yemek yedik. Öğretmenimiz konuyu anlattı. Oradaki tarihi ya da görsel olarak ilginç olan konuları seçtiniz. Bunlarla ilgili videoları hazırladınız ve günlük dediğim kısma da o gün ne öğrendin? Gitmeden önceki yaptığın hazırlıklar sana ne kattı? Gezi sırasında neler öğrendin? Döndükten sonra hazırladığın materyallerle yirmi birinci yüzyıl eğitim içerisindeki kriterlerden hangisini sana kazandırdı? Web iki araçlarını kullanmayı öğrendim. Falezleri hiç bu kadar yakından izlememiştim. E, falezlerle ilgili öğretmenin sana belki e, tarihi bir konudan bahsetmiştir, ilgini çekmiştir. Bunlar yani gece e, yatmadan önce hani bir günlük tutarız ya. Onun gibi o gün ne öğrendiğini gösteren günlük hazırlaman gerekiyor. Öğretmenlerimiz de bu gezinin öncesindeki planlamaları ve gezi sonrası öğrenciyi ölçme değerlendirme kısmında hangi kriterlere göre değerlendirdiğini gösteren e, rubrik dediğimiz ölçüm araçlarıyla e, bu ünitemizi bağlamış olacaklar. Gördüğünüz gibi bu sayfada materyaller dediğimiz kısmında, yani modül birin öğrenci gezileri materyallerinde infografiklerimiz ve el broşürlerimiz yer alacak. Devam ediyorum. Modül ikiye geçmeden önce bu kısımda bir şeyden daha bahsedeceğim. Heh, şuradan e, mesela e, bir öğretmenimizin yüklediği rubrik var, bir e, benim yüklediğim rubrik var. Bu sayfaya ilave olarak ikinci bir rubrik daha arkadaşlar koyacağız. Burada rubrik öğretmenin öğrenciyi değerlendirme, öğrencilerin birbirlerini değerlendirmesi olacak. Yani arkadaşının yapmış olduğu, ortaya çıkarmış olduğu materyali sen değerlendireceksin. Buradan da bir değerlendirme kriteri, değerlendirme notunu ortaya çıkarmış olacağız. Birinci modül için burayı bitirdikten sonra forum kısmına geliyorsunuz. Unutmayın forum kısmını. Burada sana ne kattığını soruyoruz. Ee, İngilizce ile ilgili sıkıntısı olan arkadaşlar sağ tuş yapıp Türkçe'ye çevirebilirler. Yani yeni yaklaşımlar dediğimiz eğitimdeki yeni yaklaşımlar, yeni gelişmeler hakkında neler biliyorsun, ne öğrendin? Buraya bir iki cümle yazabilirsin. Şunu yapabiliriz. E, sıkıcı okul ortamlarından, e, sınıfta anlatılan sıkıcı derslerden yaparak, yaşayarak öğrenmenin size kattığı, hareket halindeki öğrenmenin ya da informal eğitim ortamları dediğimiz sınıfın dışındaki öğrenme alanlarının size neler kattığı konusunda bir şeyler yazabilirsiniz. E, şurayı anlatmak istiyorum size.
Planlamanızdan burada bahsediyorsunuz. Niye gidiyor, nereye gidiyoruz, niye gidiyoruz? Ee, o gideceğimiz yer hakkında bir el broşürü hazırlıyoruz. Hangi yolu kullanarak gideceğiz? Video yapmak için neyi planladık? Ee, ve yolculuğun sonundaki günlüğünüzü burada tartışıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımları tartışma e, olarak açıyorsunuz. Şöyle ki ben önce kendim için hazırladığım şeyi yazayım. Ee, birinci, birinci modül gezimiz diye anlatayım. Gezi için öğrencilerimle hazırlık yaptım. Hepsi çok heyecanlıydı. Ee, kullanacakları Web iki sıfır araçlarını onlara anlattım dediğimizi düşünelim. Buraya fotoğraf da ilave edebilirsiniz. Gene materyaller kısmından çeker. İstediğinizi yazdıktan sonra teslim et dediğiniz zaman e, otomatik olarak geziyle ilgili çalışma buraya çıkar. Arkadaşlar burada kullanacağınız Web iki araçlarını önceden söylemiştik ama bir kere daha hatırlatayım. İnfografikleri yaparken Canva, Genially, Poster My Wall bu tür programlarla infografiğimizi hazırladık. El broşürü yaparken yine Canva'nın içerisinde çok güzel e, parçalar vardı. Onu kullandık. E, Publisher, Microsoft'un Publisher programını kullandık el broşürlerini hazırlarken. Fotoğraflarımızı çektikten sonra fotoğrafları kolaj olarak yapmamız gerektiği durumlarda PicCollage, Collage Maker gibi programları kullandık. Video yaparken bir sürü video aracı var. Bunları tercih ettik. Kizoa, Vivo, e, Viva Video, InShot, e, KineMaster, Scupa, e, Quik. Bunlar kullandığımız bazı video programlarıydı. Elinizdeki cep telefonunun özelliğine göre e, iPhone'un kendi içerisinde e, sunduğu bazı farklı video e, alternatifleri var. E, ya da Android telefonların kendi içlerinde sunduğu farklı video alternatifleri var. Bunları da kullanabilirsiniz. E, ve e, günlük olarak biz Wakelet'i kullandık. Çok basit, kullanımı kolay olan ve görsellere de yükleyebileceğiniz bir günlük programı e, günlük olarak da kullanabilirsiniz. Kendi blogunuzu oluşturabilirsiniz. Ve e, eğer arzu ederseniz günlük olarak Sway'i de tavsiye ederiz. Sway de Microsoft tarafından e, uygulamaya konulmuş bir program. Bu programların hepsi ücretsiz. Hiçbirine herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. E, free olan kısımlarını kullanmanızı tavsiye ederiz. Şimdiye kadar yapılacak olanlarımız bunlar. Bunları bitirdikten sonra modül iki için e, yeni bir çekim yaparız. Forum kısmında